Birçok kez toplantı ve istişare yapmış olmakla beraber on iki adet yazılı yönetim kurulu kararı almıştır. Profesyonel takımımız iki bin yirmi dört.
Malatya Spor Kulübü sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi beş tarihi Aziz Görgeç, Fatih Ilıcak. iki bin yirmi beşe kadar beş sayılı karar ile üye kabulleri gerçekleşmiştir. Genel kurula arz edilir. Sicil Kurulu adına
Futbol Federasyonu Mayıs ayı naklen yayın geliri iki milyon iki yüz otuz bir bin iki yüz otuz beş bin doksan üç Türk Lirası. Türkiye Futbol Federasyonu altyapı deplasman katkı payı dört yüz otuz altı bin Türk Lirası. Yusuf Endiaşniye Dayanışma. Yeni Malatyaspor Kulübü on üç on iki bin yirmi dört otuz bir sıfır beş iki bin yirmi beş tarihleri arası nakit akım gelir tablosu. Türkiye Futbol Federasyonu gelirleri icradan direkt ödeme on dokuz milyon altı bin on dokuz milyon altı bin yedi yüz seksen dokuz nokta elli sekiz Türk Lirası. Spor Toto geliri icradan direkt ödeme bir milyon üç yüz beş bin altı yüz Türk Lirası. Bonservis gelirleri beş milyon Türk Lirası. Reklam gelirleri iki milyon üç yüz elli sekiz bin altı yüz
Olarak yönetim kurulunu e, onaylayanlar, okunan raporlar onaylayanların el kaldırmasını talep ediyorum. İbrasın için, evet. Reddedenler? Reddedilir. Dilek yapımıza e, bir adet yönetim kurulu ve başkan listesi var. Bununla ilgili olarak e, kulüp başkan adayının konuşmalarını yapmak üzere Sayın Haşim Karadağ Başkanımızı
Niye bu kongre, niye Haşim Karadağ? Daha önceki duruşu belliydi. Daha önceki tavrı belliydi. Arkadaşlar, e, biz İstanbul'da e, daha önce bu yöneticilik yapan şu arkadaşımdı. Biz bir araya geldiğimizde Haşim Başkanım, e, bu süreci sen toparlarsın, eski yeni bir araya getirirsin, bu kulübü sen düzlüğe çıkartırsın diye bir talepte bulundular. Oturduk, uzun süre bir istişare ettik. Ben de bu talebe duyarsız kalmadım. Ama sonuçta buraya geldik. Ee, başkanla görüştük. Bize bir rakam dediler. Şu borcun yüzde yirmi gibi bir rakama biteceğini söylediler. Bakın arkadaşlar, sosyal medya kahramanlığı yapıp herkes bir şeyler yazıp bir şeyler çiziyor. Ben burada kimseyi silmeye gelmedim. Bu kulübü halka şu an açtık. Herkes üye olabilir. Sınırsız bir şekilde.
Bu kulüp için önemli bir maddeydi. İkinci madde, yok iki yüzü getirin, yok iki yüz elliyi getirin. Ee, kahramandan çok soytarı çıkmış ortaya. Ben e, her sö- söylediğim sözün arkasındaydım. Biz geçen gün İstanbul'da belediye başkanımızın huzurunda toplandığımızda bizi Malatyaspor'la ilgili topladığında ben bir kelime söylemiştim. Malatyaspor'daki bu rezillik kalkacaksa, bu sıkıntı bitecekse Malatyalılar için iki yüz milyon T L on dakikada toplanacak bir paradır. Aynı sözü bir daha ge- geçerli. Ama önümüze film, fırıldak gelirse, başka planlar, başka hesaplar çıkarsa başka sistem devreye girer. Bakın şunu bir daha söylüyorum. Bu dönem e, Malatyaspor için, Yeni Malatyaspor için, Yeşil Spor için e, Sami Yer Başkan'ın bir e, şans. Sami Başkan Malatya için bir şanstır. Bakın bütün kulüplere aynı mesafede davranıyor. Uğraşıyor, çırpınıyor, çabalıyor ki bir şeyleri toparlasın. Ama adamın karşısına her gün bir film, bir fırıldak, bir sistem çıkartıyorlar. İnanın ki herkes samimi olursa bu her şey düze çıkacak. Ben bunu kendisine gördüğüm için bugün buradayım. Ondan sonra e, İlhan Geçit benim için değerli olan, benim için kıymetli olan İlhan abinin önderliğinde e, bir şampiyonluk yaşandı. Onları tebrik ediyorum. E, başarıların devamını diliyorum. Arkadaşlar borç var diyorlar. Yine söylüyorum. Bize bir rakam söylendi. Biz bu rakamı e, ödemek için hiçbir sıkıntı yok. Ama samimiyet istiyorum. Bugün e, Başakşehir'e satılan bir Yusuf diye bir futbolcumuz vardı. Demin de gördünüz yine otuz beş bin euro gelmiş. Tabii menajerlere gitmiş. Burada yine çoğu e, aziz kardeşim var, abim var. E, belki habersiz. E, para gelip para gidiyor. Menajere ödeme yapılmış. Tesislerde sporcunun e, yiyecek bir şeyi yok. Ama menajerlere ödeme yapılmış milyonlar. Bugün sadece Malatyaspor'un kaybı, Yeni Malatyaspor'un kaybı Yusuf, Yusuf'tan üç milyon yedi yüz elli bin euro. Arkadaşlar bakın buna sebep olan arkadaş yanlış yaptıysa bedelini öder, hata yaptıysa hatasını düzeltir. Ben dün arkadaşlarıma da dedim, her yanlışın üstüne gideceğiz. Bu yolda varsanız ben de olun. Biz kimseye haksızlık yapmayacağız, kimseye hakaret etmeyeceğiz, kimsenin kalbini kırmayacağız. Ayrıştırmayacağız, birleştireceğiz. Ama yanlışın üstüne gideceğiz. Gitmeyen varsa gelmesin. Yani dedim ya, söylenecek çok bir şey yok ki. Kasada iki milyon kalmış. Yeni caminin önündeki dilenciye versen bizi kovalar.
Bir sözüm daha var. Özellikle Mersin'de, Adana'da, Afyon'da, İstanbul'da, Ankara'da Malatyaspor gönüllüleri kendi helal paranızla, çoğunuz da maaşla çalışıyorsunuz. Helal paranızla yollara düştünüz, buralara gel- geldiniz. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Yani konuşsak sabaha kadar konuşsak da dönüp dönüp aynı şeylere geleceğiz. Karşımızdaki sistem samimi olursa burası düze çıkar. Samimi olmasa bizim de yapacağımız bir şey kalmaz. Ama yapacağımız da bellidir. Yani kimse beklemesin. Gelip kimsenin pisliğini kapatmayacağız. Kendi pisliklerini kapatmak için biz de işbirliği yapmak zorundalar. Ya biz bunu yaşatacağız ya kaldırıp gömeceğiz. Bolu'ya gidip on tane gol yiyip de dayak yiyip de gelmeyecek. Buna hiçbirimiz, buradaki duran hiçbir Malatyalı buna tahammül edemez. Yazıyorlar, çiziyorlar, çıkarttık mı kalktık değil. Orada on tane gol yedikten sonra, o dayağı yedikten sonra neredeydiniz? Sahte kahramanlar. Bugün o içinde sinmediği için buradayız. Ona tahammül etmediğimiz için buradayız. Hocam söyler, sabaha kadar yatamadı. Gece üçe kadar aradı ne yapalım diye. Yapacak bir şey yok idi. Sahipleri var. Ama bu saatten sonra bazı şeyler değişti. Arkadaşlar uzatmıyorum. Ya öleceğiz ya yaşayacağız. Ya yaşatacağız ya öldüreceğiz. Dediğim gibi biz kimsenin pisliğini kapatmaya gelmedik. Biz kimsenin borcunu ödemeye gelmedik. Malatyaspor için iki yüz bin para helaldir. Ama üstü sebep olanlarındır. Bunlar işbirliği yaparsa, samimi karşımıza gelip durursa, içinde bir samimiyet olursa inan ki bu bir saate çözülür. Bununla ilgili de bunlara bir ay müsaade veriyorum. Bir ay müsaade veriyorum. Hiç kimse sağa sola koymayacak. Hiç kimse ona buna atmayacak. Başkanım şunu ver bunu yönetim, başkanım bunu getir bunu yönetim. Önce gelin samimi bir şekilde oturalım. Biz bu cenazeyi ortada kaldıralım. Malatya'nın şerefini tekrar, o gün de Malatya'nın şerefi yüksektir. Bazı şerefsizler Malatya'nın şerefini yükselteceğiz diyorlar. Sende şeref yok ki o şerefi yükseltesin.
O gün de dedim arkadaşlar ben forma dağıtmaya gelmedim. Biz burada bir şeyler yapmaya geldik. Yapmak için de arkadaşlarımla beraber bu yola çıkanlara teşekkür ediyorum. Yollara düşüp gelen insanlara teşekkür ediyorum. Sonunda yapacaktım ama insanlar burada dağılır. Onu dağılmadan ben bunu e, müdahale edeyim. Ee, Malatya Spor Kulübü'nde, Yeni Malatyaspor'a emeği geçen bu değerli kardeşime Allah rızası için bir alkışlayın. Ee, bakın arkadaşlar, ona da yazıp çizen var. Adam bugün burada ayrılıp da Taştepe'de kahve pişpirik oynamaya gitmiyor ha. Daha önce burada ayrılıp gidenler hepsi bir yerde. Türkiye'nin önemli bir kulübünde göreve gidiyor. Bu bizim için gururdur. Bugün buraya gelmemin sebeplerinden en büyük bir tanesi de Selçuk kardeşimdir. Bazı şeylerin net oldu bana söyledi. Kendisi değerli bir spor adamıdır, değerli bir insandır, değerli bir ailenin mensubudur.
İdari raporlar ve oylama talebinde üyelerimiz tarafından tam olarak anlaşılmadığı gerekçesiyle tekrar oylan, oylanmasının gereğinize arz ederim diye bir dilekçe var. Ee, biz tekrar e, hemen okuyalım. Yönetim kurulunun idari olarak ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Şimdi biraz önce kabul ettiler, şimdi kabul etmiyorlar. Bizi de bir terse düştük şimdi. Şimdi tek
İbra ediyor musunuz, etmiyor musunuz diye sorarsanız daha
hayır, eş el sayısı.
Avukat Aydın İşkur, Avukat Hamit Burak Ekici, Avukat Bora Özkan, Avukat Önder Kamber, Ayhan Akman, Erhat Tuhan, Kenan Peker, Hulusi Porgalı, Şevki Mol, Bedri Selçuk, Veli Köse, Ahmet Ufuk İlhan. Yönetim Kurulu Yedek: Fatih Barman, Hakan Turan Turtay, Ahmet Karadağ, Servet Topal, Kopal, Mahmut Hakan Korkut, Zeynel Çubuk, Saim Sarıkaya, Yusuf Kenan Yıldız, Oğuz İduk, İsmail Acur, Fazlı Boran, Tarık Varan, Mehmet Bay, Aytaç Özdemir, Emre Özbay. Denetim Kurulu Asil: Erkan Çetinkaya, Ayhan Örsel, Recep Özkan. Denetim Kurulu Yedek: Aslan Tuhan, Malik Özkoca, Hakan Ateş. Sicil Kurulu Asil: Levent Şavata, Ahmet Taşçı, Oğuzhan Akyüz, Mehmet Karagöz, İlyas Kamacı. Sicil Kurulu Yedek: Fethi Kurultay, Erkan Baykan, Miraç Gökalp. Disiplin Kurulu Asil: Ali Aydın, Hulki Er, Ergül, Bergutay Topaloğlu, Selçuk Torgalı, Kemal Açıkgöz. Disiplin Kurulu Yedek Ali Yıldırım, Mustafa Hamamcılar, Salih Gönen. Arz ederim.
Kıymetli üyeler, şimdi okunan e, kulüp başkanı, yönetim kurulu, denetim kurulu, disiplin kurulu ve sicil kurulu ile asil ve yedek üyeleri e, okundu. E, kabul edenler, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun Sayın Başkanım. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Haşim Karadağ Başkanımı tekrar kürsüye alıyorum.